Olmak için. E çıplak yıkananların denizine sen nasıl gider girersin? Hele bir de bir takım şimdi simsar herifler, ikide bir sormasınlar mı? Müslüman böyle bir şey sormaz zaten. Soranlar bile aldatılmış insanlar olarak görüyorum. Efendim oruçlu oruçlu denize girilir mi girilmez mi? Yahu oruçlu olmak demek şehvetin ve nefsin arzularının tıkanması demektir oruç. Oruç demek şehvet ve insanın nefsi neyi arzu ediyorsa nefsin arzularını tutmak, imsak etmek demektir. Denize girip serinlemek, yıkanmak, keyif etmek nefsin arzusudur. Oruç tutmak nefse mani olmaktır. Denize girmeyi arzu etmek oruçlunun şanından mıdır? Nefsin arzularını engelleyeceksin. Daha denize girilir mi, girilmez mi diye bu mesele sorulur mu Müslüman için? Oruçlunun denizde ne işi var tabi? Nefsinin arzularına fırsat vermemek demek zaten oruç. Denize gitse, hiçbir yerinden su girmese bile orucun gayesini ve maksadını bozmuş olduğu için Allah'ın karşısına çıkamaz bu adam. Orucun gayesini bozmuş oluyor. Nefsi tutmak demektir. Nefsin arzularını tutmak, imsak. Oruç bu demek zaten. Onun için aziz kardeşlerim, bu sualler Müslümanın suali değil. Bir takım böyle fitne ve fesat erbabının çıkarttığı sualler geliyor bana. Böyle şey sormayasınız sakın. Şimdi haram